Buyurun, ne oldu? Anlamıyorum sizi. Pardon ama gerçekten anlamıyorum.
İşitme engellilerin eğitimi ve öğretmenleri yok sayılıyor. Özel eğitim öğretmeni Zeynep Polat, devletin işitme engelliler öğretmenini yok saydığını, kadro vermediğini, bu yüzden nitelikli eğitim yapılamadığını ileri sürüyor. Polat, özel sektöründe bu konuda yetersiz kaldığını ilave ediyor.
Her sene yapılan KPSS sınavı neticesinde 20 ile 30 civarı kadro belirlenerek işitme engelliler öğretmeni atanmakta. Ne yazık ki bu seneki 2014 branş bazında kontenjan listesinde işitme engelliler öğretmenliği yok sayılmıştır. Yani sıfır ihtiyaç, Milli Eğitim'in belirlediği sıfır ihtiyaç. Bu sayı işitme engelli bireylerin gerekli kalitede uygun eğitimi alabilmeleri ve yetişen öğretmen istihdamı konularında yetersiz kalmaktadır. Devletimiz tıbbi durumu uyan işitme engelli çocuklara SGK vasıtasıyla yüklü paralar ve imkanlar sağlayarak koklear implant ameliyatları gerçekleştirmekte, işitme cihazı masraflarının belli bir yüzdesini karşılamaktadır. Ancak bu çocukların değerlendirmesi için eğitim imkanları konusunda erken çocukluk eğitimi, özel alt sınıf, kaynaştırma uygulamaları tamamıyla yetersiz ve eksik kaldığından işitme engelli çocuklar istenen düzeyde erken eğitim alamamaktadır. Ve ne yazık ki rehabilitasyon merkezlerine sadece seçenek olarak bunu bırakmaktadır. Özel sektörde bu konuda ne yazık ki yetersiz kalmaktadır. Meslek elemanları özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde birçok sorunla karşı karşıya, özlük haklarından mahrum çalışmaktadır. Devletin özel eğitim kurumları üzerindeki denetimi yetersiz olduğundan zamanında ücret ödenmemesi, sigorta, tazminat sorunları, iş akdinin hukuksuz bir şekilde feshedilmesi, izin, rapor işlemleri konularındaki yetersizlikler çok fazla. Mevcut sorunun çözümüne yönelik önerilerimiz şunlar. Öncelikli olarak işitme engelli bireyler için her ilköğretim okulunda erken çocukluk sınıfları, özel alt sınıflar ya da kaynaştırma sınıfları, ana sınıfların açılması. Bu sınıflarda ise işitme engelli çocukların kalifiye eğitim almalarının sağlanması için işitme engelliler öğretmenlerin atanmasıdır. Hem böylece işitme engelli çocuklar kalifiye bir eğitim almış olacak, işaret diline yönlenmeyecek, uygun bir eğitim almaları sağlanacaktır. Tıpkı zihin engelli çocuklar için yapılmış olan özel alt sınıflar, kaynaştırma sınıfları, eğitim uygulama okulları bunlar için örnek olabilir. İşitme engelliler öğretmenliği kontenjan sayılarının yükseltilmesi gerekmektedir. Özel eğitim hizmetleri yönetmeliği dikkate alınmalıdır. Alan dışı atamaların önüne geçilmelidir. Son seçenek olarak da özel eğitimci sıfatıyla aldığımız %37'lik ders kredileri baz alınarak zihin engelliler öğretmeni olarak da atanmak bizim için bir çözüm olabilir.